Yüksek teknoloji ve yüksek katma değerli ürünler üreten markaların tüm dünyaya ürünlerini sergilemesine aracılık ederek ihracata, ekonomiye sürdürülebilir katkı sağlamayı hedefleyen İSFA Elektrik, Elektronik ve Ev Teknolojileri İhracat Fuarı bunların yanı sıra katılımcıları bilinçlendirmeyi de ihmal etmiyor. Fuar süresince sektör öncüleri, kanaat liderleri, entellektüel aktivistler, dijital çağın önemli kişileri ve alanında uzman konuşmacılar, sürdürülebilir ihracat temalı İSFA TALKS Paneli ve TUYAD eğitim seminerleriyle iklim değişikliği, karbon ayak izi ve yeşil enerji, sürdürülebilir ihracat için teşvik, vergi, finans ve regülasyon ve akıllı ev teknolojilerinin bugünü ve yarınını konuşuyor. Katılımcılara farklı bakış açısı kazandıracak, yeni deneyimler sunacak, yurt içinden ve yurt dışından ziyaretçilerini 2-5 Mart tarihlerinde İstanbul Fuar Merkezi'nde ağırlayacak İSFA'ya dünyayla konuşmak isteyen herkesi bekliyoruz.